Muğla'nın Seydikemer ilçesinde yer alan Saklıkent Kanyonu'na doğru yola çıktım. Öğrendiğime göre bu kanyonu bir çoban, kaçan keçisinin peşinden giderken tesadüfen keşfetmiş. Saklıkent'e vardığımda, Eşen Çayı'nın bir kolu olan Karaçay'ın oluşturduğu sarp ve derin kanyon beni karşıladı. on sekiz kilometre uzunluğu ve iki yüz metre yüksekliğiyle kanyon, gerçekten de etkileyiciydi. bin dokuz yüz doksan altı yılında Milli Park ilan edilen bu doğa harikasına giriş için dik yamaçlara tutturulmuş iki yüz metrelik tahta bir köprüyü geçtim. Köprünün sonunda buz gibi soğuk karstik kaynak sularıyla karşılaştım. Kireç taşı kütlelerinden oluşan kanyon duvarları, suyun aşındırmasıyla adeta bir sanat eserine dönüşmüştü. Kanyonu ziyaret etmek için en iyi zaman yaz ayları. Çünkü yazın sıcaklarında kanyonun serin suları gerçekten de çok ferahlatıcı oluyor. Saklıkent Kanyonu'nda geçirdiğim bir gün unutulmaz bir deneyim oldu. Doğanın bu eşsiz güzelliği karşısında adeta büyülendim. Eğer siz de doğayla iç içe olmak ve adrenalin dolu aktiviteler yapmak isterseniz, Saklıkent Kanyonu'nu mutlaka ziyaret etmelisiniz. Benim gibi siz de bu kanyonun büyüsüne kapılacağınıza eminim.